Sosyal medyada çok fazla hap bilgi var. Ve gün içerisinde Reels'lar arasında gezerken ya da Google'da, YouTube'da bir şey araştırırken mutlaka kendimizle ilgili hap bir bilgiye denk gelebiliyoruz. Ve hap bilgiler tahmin ettiğimizden daha fazla zarar verici olabiliyor. Neden? Çünkü özellikle psikoloji alanından bahsetmek gerekirse bizim alana dair bilgilerin çoğu kişinin yaşına, bulunduğu ortamına, kültürüne, dinine ve pek çok başka değişkene göre değişebilirken, doğru yanlış bu kadar keskin değilken, hap bilgilerin bu kadar net olması genellikle kişilerin yetersiz, başarısız ya da daha da yalnız hissetmesine sebep olabiliyor. Peki bir psikolog olarak bu konuda ne önerebilirim? Her kişinin anne çocuk bağı farklıdır. Her evlilikteki dinamikler farklıdır. Dolayısıyla bunu hızlıca içselleştirip kendinizi o eleştiri oklarına tutmadan önce ya düzenli destek alıyorsanız destek aldığınız kişiyle görüşün bu konuyu ya da kendinize vakit ayırın, uzun uzun yazın. Uzun uzun yazın ki o negatif duygu ve düşüncelerinizi biraz akıtın, durdurun ve objektif bakmaya başlayın. Eğer bunu yapmayıp hızlıca içselleştirirseniz muhtemelen benzer içeriklere denk geldikçe eğer yetersiz hissediyorsanız yetersizliğiniz artacak, başarısız hissediyorsanız başarısızlığınız artacak. Ama o hap bilgi sizin için doğru bir bilgi olmayabilir. O yüzden her hap bilgiyi içselleştirmeyin. Lütfen kendinize bir bariyer örün ve kendinize onu almadan önce bir filtreden geçirin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.